Kış mevsiminin gelmesi ve geçen hafta yağan karla birlikte çile de başladı. Kar yağışı hayatı olumsuz etkilerken en çok sorunuysa araç sahipleri yaşadı. Araçların üzerinde biriken karı temizlemeden araçlarına binen ve sileceklerine temizletmeye çalışan araç sahipleri bozulan silecekleri nedeniyle sanayide otoelektrikçilerin yolunu tuttu. Oysa yapılacak işlem gayet basit. Sabahları aracınıza bindiğinizde ön ve arka camlarda biriken kar varsa fırça veya eliniz yardımıyla karı temizlemek. Bu işlemi ihmal eden onlarca araç sahibi silecek arızası ve silecek motoru yanma şikayetiyle sanayinin yolunu tuttu. Sürücülerin yaşadığı sıkıntılarla ilgili çözüm noktasında bilgiler veren Ay Otomotiv yetkilisi Ali Can Yüksel, sabahları sürücülerin mutlaka araçlarının camlarındaki karları temizlemeleri gerektiğini dile getirdi.
Malum kış geldi, hava koşulları zorlaştı, trafik zorlaştı, aracı zorlaştı, araçlarla olan işler. E, iki gündür gelen işler, kış bakımları, herkes hadi kışa hazırlıksız yakalanmak istemez. En çok gelen malum işimiz herkesin rahatlığından dolayı sabah sileceklerini çalıştırmadan önce karı eliyle almaması. Aracın silgisine ağır yük yüklendiğinden silgiler paramparça oluyor. Ayrıyetten akülerinin sularının bakımlarını, antifriz ölçümlerini kışları yapılmasını tavsiye ederiz. Bakımsız araba uğraştırır. Kaç milyarlık arabanız olursa olsun sabah evin önünde çalışmadığı zaman iş bitti demektir. Ve direktman arabayı çalıştırıp hareket ettiğiniz zaman kalorifer sistemi de ısıtmadığından dolayı camınızın buharını açmaz, tehlikeli bir yolculuğa çıkmış olursunuz.